Olsaydım, olsaydım, ben rüzgar olsaydım, esseydim denizler.
Alim Kocabaş isimli arkadaşım Manisa'dan soruyor. Feyza, kızları görünce artık saldırasım geliyor. E, Alim bana Feyza demenden zaten ne durumda olduğun anlaşılıyor. Sana şöyle bir çözüm önereyim. Günde üç dört defa gururunu okşa, kendini şımart, içini dök. E, bunu zaten bir hafta tekrar ettikten sonra bedenin yenik düşecek. Sen de zaten bu işten vazgeçeceksin. Diğerine geçiyorum. Kevser Emek Kahramanmaraş'tan soruyor. Metroseksüel nedir? Sevgili Kevser, uzun boylu, uzun ve kızıl saçlı ve ceket giyen erkeklere metroseksüel denir, ben daha görmedim. Buğra Uğur Bursa'dan soruyor. Futbol topu ile basketbol sahasında voleybol oynadım. Böylece tüm sporları yapmış oldum mu? Hayır sevgili Buğra. Eğer bir havuzda at ile yüzerken golf topuna beyzbol sopasıyla vurmuş olsaydık bu soru çok daha komik olacaktı. Ben ve ekip arkadaşlarım kahkahalar ile güle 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 burada bitkin düşüp bayılacaktık. Bizi de sabaha zabıtalar alacaktı. Zabıta nedir ve neden zabıta sorularına ise haftaya cevap vereceğim. Kendinize iyi bakın. Kendine gel, elinden geleni yap.
Olsaydım, olsaydım, ben rüzgar.